Başarılı kadrosu ve sürükleyen hikayesi ile dikkat çeken, Yalan dizi oyuncularının gerçek memleketlerini ve yaşlarını araştırdık. Yalan dizisini sevenler beğeni atarak kanala abone olurlarsa memnun oluruz. Cengiz karakterini oynayan Emir Benderlioğlu, yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ankara'da hayata gözlerini açmıştır ve aslen Ankara kökenlidir. Kerim Kaleli karakterine hayat veren Atakan Hoşgören, beş Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılı İstanbul doğumlu olan yetenekli oyuncu aslen İzmirlidir. Başarılı oyuncu Beste Bereket Önal, iki Temmuz bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğmuş ve doğma büyüme İstanbulludur. Emin Kaleli karakterine hayat veren Reyhan Bilek, bin dokuz yüz altmış sekiz yılı İstanbul doğumludur ve aslen Ankaralı olduğu bilinmektedir. Dizinin başrol oyuncusu Melike Karaca karakterini canlandıran Aslıhan Güler, on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir ve aslen İzmir kökenlidir. Dizide Kadir Karaca karakteri ile izleyici karşısına çıkan Feyyaz Duman, on beş Haziran bin dokuz yüz seksen iki yılı Mardin doğumludur ve aslen baba taraftan Mardin asıllıdır. Hülya Yıldız karakterine hayat veren Yeşim Celen Bozoğlu, yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ankara'da hayata gözlerini açmıştır ve aslen Ankaralıdır. Dizide Berrin Aksoy karakterine hayat veren Özge Borak, on dört Şubat bin dokuz yüz seksen iki yılı İstanbul doğumludur ve aslen İstanbulludur. Hazal Yıldız karakterini canlandıran Serra Pirinç, on dokuz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da doğmuştur ve aslen Adanalı olduğu bilinmektedir. Duru Aksoy karakteri ile izleyici karşısına çıkan Eylül Tumbar, on dokuz Ağustos iki bin iki yılı İzmir doğumludur ve aslen İzmir kökenlidir. Dizide Savcı Yaman karakterine hayat veren Gökberk Demirci, yirmi Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İzmit'te dünyaya gelmiştir ve aslen Adana kökenlidir. Peki sizler hangi oyuncunun gerçek memleketine daha çok şaşırdınız? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.